Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni fotoğrafı sizlerle paylaşıyorum. Demet Özdemir çok güzel, yetenekli bir oyuncularımızdandır. Yepyeni dizisi olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde 3. sezonla bizlerle olacak. TV8 ekranlarına çok güzel bir şekilde gelecek. Başrollerini İbrahim Çelikol ve Demet Özdemir üstleniyor ve dizi çok güzel. 4 bölüm daha çekilecek bu dizi. Dizide çok güzel sahneler olacak ve her zamankinden farklı ve hayatta rast geldiğimiz sahneler, doğal görünümlü sahneler olacak. Asıl Demet'i biz o dizide bileceğiz arkadaşlar. Sizler de kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve yepyeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz ve takip etmeyi, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.